Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başka telefonlarınızda yani bilgisayarlarınızda modeminizin internet kısıtlaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Ne desem, şimdi siz içeride oyun oynuyorsunuz bilgisayardan. Babanız telefondan bir şeylere giriyor ama desem yani girmiyor. Telefonu bırakmış, şarjı doluyor. Ama bir şeyler indiriyor telefon kendi kendine. Siz buradan interneti kısıtlayabiliyorsunuz kendinize göre. Yani bütün telefonları internetten kısıtlayabiliyorsunuz. Onu göstermek de şöyle yani göstereyim. Atacağım linkten bunu indiriyorsunuz. Selfishnet zip dosyasını. Bunu indirdikten sonra açıyorsunuz. Bunların ikisini dışarıya atıyorsunuz. Attığım gibi iki tane dosya. Önce şunu kuruyorsunuz. Buna basıp kurmaya başlıyorsunuz. Zaten kurmaya başlar böyle next install diyorsunuz. Size bu demeyecek. Sonra yoksa ben indirdiğim için böyle yapıyor. Bitiriyorsunuz. Sonra buna geliyorsunuz. Buna işiniz bitiyor. Buna giriyorsunuz. Bak, burada zaten bir tane uygulama yazıyor. Buna basıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyor. Evet arkadaşlar, şimdi geldiğiniz gibi böyle olacak. Wi-Fi ile bağlanıyorsunuz. Burada zaten kablolu, kablosuz belli ediyor. Buradan kendi belli ediyor zaten. Kendi yapıyor onu. Siz hiç ellemeyin. Oka bastıktan sonra arkadaşlar böyle bir yere ekran gelecek. Böyle ekranda şu. Buna basıyorsunuz. Yani burada bütün şeyleri gösteriyor. Telefona bağlı olan şeyleri. Mesela bende iki kişi bağlı. Doğru söylüyor, iki kişi bağlı. Şimdi buradan download'ı, upload'ı kilobyte cinsinden. Kilobyte cinsinden yapıyorsunuz. Mesela 200 kilobyte, yanlış yazdık. 200 kilobyte download. 200 kilobyte download'da ne eder? 1.5 megabit falan bir şeydir. 50 yapalım. Sonra bu şimşek resmine basıyorsunuz. Şu an bakın. Benim harcadığım kilobyte şeyi gösteriyor. Burada da onların harcadığını gösteriyor. Mesela bak, biri şu an kullanabiliyor. Bunu da görebilirsiniz buradan. Kullananlar 9 kullanıyor, indiriyor bak hemen. 6, 8'den 1'e iniyor. Bunu böyle yapabilirsiniz. Şu an internet zaten buraya da atıyor bakın. Kapattığınız zaman, şeye bastığınız zaman buraya atıyor. Buradan geri açabilirsiniz hemen iki tıkla. Durduralım. Kendime yapabiliyor mu? Kendime yapamıyorum. Şu şeyde blok, yani kapatabiliyorsun. Yani bağlanamıyor o zaman. Diyorsunuz ne desem, yayın yapıyorsunuz. Yayında internetiniz biraz yavaş. İçeridekiler de giriyorsa aileniz, buradan hepsini kısabilirsiniz. O megabit'i geçmiyor yani. Bu videonun da sonuna geldim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.